Oyna Yunus'la.
Hocam böyle bir değişiklik var mı hocam? Hocam! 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 Hey! Hocam! Böyle bir değişiklik var mı? Hocam böyle bir değişiklik yok hocam. Hocam böyle bir değişiklik yok ki. Hocam kuralı yok. Adam orada. Adam yerine almış. Daha orada hocam. Niye kart vermiyorsun? Niye kart vermiyorsun hocam? Adam yerine almış. Daha orada. Yapma ya. E tamam hocam ya. Görüyorsun. Allah Allah.
Buna verme oğlum, verme lan.
Hadi Hadi! Hadi
Hadi golünüzü atın hadi.
Hadi! Hadi oğlum.
At oğlum.
Hadi oğlum.
Ya.
Hadi be.
Hadi be.
Ya Allah, ne oluyor abi?
Hadi be golünüzü atın hadi.
Büyü mü yaptı bunlara?
Vallahi resmen hakem onlara yardım ediyor.
Hadi çocuklar!
Hakem para mı aldı, ne aldı?
Rüzgar! Ya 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 ya.
Adam ne yapsın ya? Nasıl bir orta kesti ya? Bir takım adam nasıl orta kesti?
Oğlum alacak alacak.
Hoca offside! Hoca offside hoca! Hakem! Rahat dur hakem!
Hoca offside!
Yuh sana yuh.
Böyle olmaz. Yok abi yok.
Para mı yedi lan? Paraymış yemin paraymış.
Yeni mi aldın diplomayı?
Ne kadar hayvan bir tane var orada ya.
Paraymış para.
Orada bir tane hayvan var bağırıyor sürekli.
Ya tamam boş ver. Maçlar böyle işte. Küfür mü ediyor yoksa?
Yok, yok.
Var diyor. Yenecek çocuk sakatlandı o zaman bile bağırdı.
Vallahi paraymış yemin
Koş oğlum koş hadi be.
Hadi oğlum hadi.
Oğlum oyna oyna.
Hadi Yunus, hadi Yunus. Geç yerine geç Yunus.
İlerle Yunus!
Offside! Hala koşuyor ya.
Hakem terk et hakem!
Hoca bakmıyor maça sen ya. Offside yüzde yüz ya.
Offside var, faul var.
Eyvah. Abi, abi ya. Ağzında birikiyor ya.
Hadi çocuklar, hadi oğlum.
Haydi Tahtakale!
Hadi Yunus, hadi Yunus, hadi Yunus.
Çok açtı ayağında. Allah istop edemiyorlar ya.
Abi bu dershane mi bunları böyle yaptırdı şeyden ne yaptı?
Vur oğlum vur. Aferin.
Hadi hadi oğlum, hadi bir tane atın ya. Bitirdi. Yok be.
Para yedi para para. Bir şey yaptı yedi lan.
Abi yapma yapma.
Boş ver, boş ver.
Hocaya da bak orada gol oldu vermedi, orada şey oldu vermedi.
Yazık ya. Ya boş ver, alın hocayı ya. Boş ver, alın hocayı.
Ya sana yazıklar olsun, yazıklar olsun. Başka bir şey demiyoruz.
Çocukların hakkıyla oynamayın.
Yaz, ya şu çocukların haklarına yazıklar olsun sana.
Ayıptır. Yapamıyorsanız bırakın hakemliği.
Ayıp, ayıp, ayıp. Terbiyesiz herif.
Para kazanıyorsunuz.
Terbiyesiz herif.
Ayıp.
Puh sana be.
Utanın biraz.
Terbiyesiz herif.
Yuh sana!
Rezilsiniz. Türk
Yuh!